Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, örneğin Nisa suresinin ilk ayetinde, adını kullanarak birbirimizden dilekte bulunduğumuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını kesmekten sakınmamızı emrederek, bu bağların Allah katındaki muazzam önemine işaret eder. Yine Rad suresinde, akrabalık bağlarını gözetenleri över. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birçok hadis-i şeriflerinde sıla-i rahimi kesen cennete giremez buyurarak, kim de rızkının bollaşmasını ve ömrünün uzamasını isterse sıla-i rahim yapsın, yani akrabalık bağlarını gözetsin diyerek, bu bağların dünyevi ve uhrevi bereketlerine dikkat çekmiştir. Evet, temel prensip tartışmasız bir şekilde bağları korumak, iyilik etmek, gönül almaktır. Bu, dinimizin temel taşlarından biridir. Peki, bu kutsal bağ, zehirli bir sarmaşığa dönüştüğünde, kişinin imanını, ruh sağlığını, hatta varlığını tehdit ettiğinde İslam ne diyor? İşte burada İslam'ın o muazzam denge prensibi devreye girer. La darara ve la dırar. Yani zarar vermek de yoktur, zarara zararla karşılık vermek de yoktur. Bu nebevi düstur, akraba ilişkileri de dahil olmak üzere hayatımızın her alanında geçerlidir. Kendini korumanın, zulme rıza göstermemenin de bir İslami sorumluluk olduğunu asla unutmamalıyız. Çünkü Allah, kuluna taşıyamayacağı yükü yüklemez ve kulunun haksızlığa uğrayıp maneviyatının örselenmesine de razı olmaz. İmam Gazali Hazretleri gibi büyük alimler, kişinin kendi ruhunu, imanını korumasının, zararlı ortamlardan ve kişilerden kendini muhafaza etmesinin gerekliliğine defalarca işaret eder. Unutmayalım ki, amaç akrabaya düşman olmak değil, öncelikle kendi maneviyatımızı korumak ve belki de o akrabanın da yaptığı hatayı anlamasına bir vesile oluşturmaktır. Bazen sessiz bir mesafe, en gürültülü nasihatten daha etkili olabilir. Kıymetli kardeşim, şimdi gelelim, Rabbimizin bizden hangi durumlarda ve hangi tip akrabalardan uzak durmamızı, daha doğrusu onlarla aramıza sağlıklı, koruyucu bir mesafe koymamızı istediği o can alıcı hususlara. Unutmayalım ki her durum kendine özeldir ve bu anlatılanlar genel prensiplerdir. İlk olarak ve belki de en önemlisi, senin imanına ve ahlakına kasteden akrabadır. Bu kimdir? Seni açıkça Allah'a ortak koşmaya, şirke, küfre, büyük günahlara teşvik eden, Allah'ın emir ve yasaklarıyla, dinin o güzel şiarlarıyla alay eden, namazını, orucunu, tesettürünü küçümseyen, dinini yaşamana doğrudan veya dolaylı olarak engel olmaya çalışan, seni haramlara, bataklığa sürüklemek isteyen kişilerdir. Rabbimiz Tevbe suresinin yirmi üçüncü ayetinde son derece net bir şekilde şöyle buyurur. Ey iman edenler! Eğer küfrü imana tercih ediyorlarsa, babalarınızı ve kardeşlerinizi bile dost edinmeyin. İçinizden kim onları dost edinirse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Bu ayet, imanın kan bağı da dahil olmak üzere, her türlü dünyevi bağdan daha üstün olduğunu açıkça ortaya koyar. Elbette bu ayeti her küçük anlaşmazlıkta, her fikir ayrılığında hemen akrabayla tüm bağları koparmak şeklinde anlamamalıyız. Ancak kişinin imanını doğrudan tehdit eden, onu Allah yolundan saptırmaya çalışan, küfre ve isyana sürükleyen bir akrabayla araya mesafe koymak, imanı koruma adına bir zarurettir. Yine Mücadele Suresinin yirmi ikinci ayeti de bu hakikate işaret eder. Peygamberimiz, İbrahim aleyhisselamın putperest babası Azer ile olan imtihanı, ona defalarca hakikati anlatması ama babasının küfürde ısrar etmesi üzerine ondan yüz çevirmesi, Nuh aleyhisselamın iman etmeyen oğluyla olan durumu da bu konuda bize yol gösterir. Buradaki hikmet şudur: İmanını korumak, her Müslüman için en öncelikli vazifedir. Çünkü iman, ebedi kurtuluşumuzun anahtarıdır. İmanını tehdit eden bir ortamdan veya kişiden uzaklaşmak, bir nevi manevi hicrettir ve bu, Allah katında makbul bir davranıştır. Kendine sor kardeşim, akrabalarından bazıları, farkında olmadan veya olarak, seni Allah yolundan uzaklaştırmaya mı çalışıyor? Dinini yaşarken seni küçümsüyor, alay ediyor veya engelliyorlar mı? İkinci olarak, sürekli fitne, fesat çıkaran ve huzurunu dinamitleyen akrabadır. Bu tip insanlar, maalesef toplumumuzda ve ailelerimizde sıkça rastlanabilen, adeta zehirli bir dil ile dolaşan kişilerdir. Yani dedikoduyla, gıybetle, iftirayla, yalanla insanların, özellikle de aile bireylerinin arasını bozan, kardeşleri birbirine düşüren, eşlerin arasını açan, aile içinde sürekli kavga ve huzursuzluk çıkaran, laf taşıyan, kışkırtıcılık yapanlar. Rabbimiz Hucurat Suresinin on ikinci ayetinde, Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın buyurarak bizleri bu tür çirkin davranışlardan şiddetle men eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, nemmam yani laf taşıyan kimse cennete giremez buyurmuştur. Fitne, Kur'an'ın ifadesiyle adam öldürmekten daha beterdir. Çünkü fitne, toplumun manevi yapısını dinamitler, kalpleri parçalar, güven duygusunu yok eder. Sürekli fitne, gıybet ve dedikodu ortamında bulunmak, kalbi karartır. İlişkileri zehirler, ibadetlerden alınan hazzı azaltır. Böyle bir akrabanın yaydığı olumsuz atmosferden, onun zehirli sözlerinden uzak durmak, hem kendini hem de diğer aile bireylerini bu manevi zehirden korumaktır. Bu tür insanlarla araya mesafe koymak, fitnenin yayılmasına engel olmak anlamına da gelir. Ailendeki huzursuzluğun kaynağı, sürekli fitne çıkaran bir akraban olabilir mi? Onun sözleri, davranışları yuvanın bereketini kaçırıyor mu? Üçüncüsü, sana zulmeden, hakkını yiyen ve sürekli onurunu çiğneyen akrabadır. Bu zulüm maddi olabileceği gibi, örneğin miras konusunda haksızlık yapmak, kardeşinin veya diğer bir akrabasının hakkını gasp etmek, borcunu inkar etmek, emanete hıyanet etmek gibi manevi de olabilir. Sürekli eleştiri, iğneleyici sözler, alay etme, aşağılama, küçümseme, başkalarının yanında küçük düşürme, başarılarını kıskanma ve değersizleştirme, psikolojik baskı kurma gibi davranışlar da manevi zulmün en acı verici türlerindendir. Rabbimiz Nisa suresinin yüz kırk sekizinci ayetinde, Allah zulme uğrayanın dışında kötü sözün açığa vurulmasını sevmez buyurarak zulme uğrayanın hakkını arama ve sesini yükseltme meşruiyetine işaret eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mazlumun bedduasından sakınınız. Çünkü onunla Allah arasında perde yoktur buyurmuştur. Zulme rıza göstermek de bir nevi zulümdür. Hakkını helal yoldan aramak, haksızlığa karşı durmak ve kendini bu tür toksik, aşağılayıcı davranışlardan korumak meşrudur. Sürekli aşağılanma, kişinin Allah'ın kendisine verdiği değeri unutmasına, öz saygısını yitirmesine, depresyona ve anksiyeteye sürüklenmesine yol açabilir. Allah kulunu onurlu yaratmıştır ve kimsenin bu onuru çiğnemesine izin vermez. Bir akraban tarafından sürekli aşağılanıyor, hakkın yeniyor veya zulme mi uğruyorsun?
Bu durum senin maneviyatını nasıl etkiliyor? Dördüncü olarak, iyi niyetini sömüren, nankör ve sürekli istismar eden akrabadır. Yani senin iyi niyetini, fedakarlıklarını, cömertliğini sürekli suistimal eden, yaptıklarını görmezden gelen, bir teşekkür dahi etmeyen, karşılığında hiçbir değer vermeyen, sadece kendi çıkarı için seni kullanan, verdikçe daha fazlasını isteyen ve asla memnun olmayan, hep daha fazlasını talep eden kişiler. İslam, ihsanı yani iyilik yapmayı, karşılık beklemeden vermeyi teşvik ederken, bunun bir sömürü aracına dönüşmesine de izin vermez. İyilik yapılan kişinin de en azından bir teşekkürle, bir güler yüzle karşılık vermesi, yapılan iyiliğin kadrini bilmesi beklenir. Peygamberimiz S A V'in "Mümin aynı delikten iki kez ısırılmaz" hadisi, uyanık olmaya, iyi niyetinin sürekli suistimal edilmesine karşı tedbir almaya, aldanmamaya işaret eder. İsraf sadece malda olmaz kıymetli kardeşim. İyi niyetin, zamanın, enerjinin, duyguların da israfı mümkündür. Sürekli istismar edilmek kişinin enerjisini tüketir, hayra yönelik potansiyelini azaltır, onu yorgun ve bitkin düşürür. Böyle durumlarda sınır koymak, artık yeter diyebilmek, kendi kaynaklarını korumak ve bu kaynakları daha faydalı, daha hayırlı alanlara, gerçekten ihtiyacı olanlara veya kendi manevi gelişimine yöneltmek için gereklidir. Bu bencillik değil, kendini koruma ve enerjini doğru kullanma sanatıdır. Sürekli fedakarlık yaptığın halde karşılığında sadece nankörlük ve daha fazla talep mi görüyorsun? İyi niyetin bir sömürü aracına mı dönüştü ve beşinci olarak seni sürekli üzen ve negatifliğe boğan akrabadır. Hani o umut hırsızları vardır ya, her zaman olumsuz konuşan, her şeyden şikayet eden, senin umutlarını kıran, enerjini aşağı çeken, yanında bulunduğunda kendini istemsizce kötü, yorgun ve bunalmış hissettiğin kişiler. Müslümanın Müslümana moral vermesi, hayrı konuşması esastır. Olumsuzluğun ve karamsarlığın, İslam'ın pozitif ve yapıcı ruhuna aykırı olduğunu unutmamalıyız. Bu tür insanların yaydığı negatif enerji, senin yaşama sevincini azaltabilir, motivasyonunu kırabilir, genel ruh halini olumsuz etkileyebilir ve seni Allah'ın rahmetinden ümit kesmeye kadar götürebilir. Bu tür konuşmalara girmemek, konuyu değiştirmek, görüşmeleri mümkün olduğunca kısa tutmak veya seyrekleştirmek ve en önemlisi kendi pozitif enerjini, Allah'a olan güvenini korumak için bilinçli bir çaba göstermek gerekir. Bazı akrabalarınla görüştükten sonra kendini hep daha kötü, daha umutsuz, sanki üzerine kara bulutlar çökmüş gibi mi hissediyorsun? O zaman bu işaretlere dikkat etmelisin.
Peki, uzak durmak ne demektir kıymetli kardeşim? Bu her durumda kapıları tamamen kapatıp o akrabayla tüm bağları kesip bir daha asla yüzünü görmemek anlamına mı gelir? Hayır. Her durum için farklı bir yaklaşım gerekebilir ve bu durumun vahametine, zararın boyutuna göre değişir. Bazen fiziksel mesafe koymak, aynı ortamda bulunmaktan kaçınmak en iyisidir. Bazen görüşmeleri seyrekleştirmek, sadece zaruri durumlarda bir araya gelmek yeterli olabilir. Bazen bazı konulara hiç girmemek, tartışma potansiyeli olan mevzulardan uzak durmak gerekebilir. Bazen de duygusal olarak kendini korumaya almak, beklentilerini en aza indirmek, o kişinin sözlerinden ve davranışlarından etkilenmemeyi öğrenmek en doğru yol olabilir. Mümkünse, asgari düzeyde selamı sabahı kesmemek tavsiye edilir ama o zararlı, yıpratıcı ilişki biçimine kesin bir son vermek önemlidir. Unutmayalım ki amaç intikam almak değil, öncelikle kendini ve imanını korumaktır. Burada anahtar kelime, altın kural sınır çizmektir. Hayır diyebilmek, kendi manevi ve ruhsal alanını korumaktır. Bu sınırları çizerken nezaketi elden bırakmamak ama kararlı olmak esastır. Uzak durmak, kalpte sürekli bir kin ve nefret taşımak anlamına gelmemeli. Mümkünse, kendi iç huzurun için o kişiyi Allah'a havale edip, onun hidayeti ve ıslahı için dua etmektir. Belki koyduğum bu mesafe, onun da kendi davranışları üzerine düşünmesine bir vesile olur. Kıymetli kardeşlerim, sözlerimizi toparlarken şunu bir kez daha altını çizerek hatırlayalım. İslam, akrabalık bağlarına, sıla-i rahme büyük önem verir. Bu, dinimizin temel direklerindendir. Ancak bu, kişinin kendi imanını, ruh sağlığını, izzetini ve haysiyetini feda etmesi, zulme boyun eğmesi anlamına gelmez. Rabbimiz bize zarar veren, imanımızı tehdit eden, huzurumuzu kaçıran, bize zulmeden akrabalardan gerektiğinde uzak durmamızı, onlarla aramıza hikmetle, basiretle sağlıklı bir mesafe koymamızı emreder. Bu bir nefret eylemi, bir intikam arayışı değil, bir korunma, bir kendini muhafaza etme ve bazen de karşı taraf için bir uyarı, bir düşünme ve kendine gelme fırsatı sunma yöntemi olabilir. Unutma, senin değerin başkalarının sana söyledikleriyle, sana biçtikleri rolle değil, Allah'ın sana verdiği kıymetle ölçülür. Rabbimiz Tin suresinde, "Andolsun biz insanı en güzel surette, ahseni takvim üzere yarattık" buyuruyor. Bu değeri başkalarının insafsız sözleriyle, aşağılayıcı tavırlarıyla zedelemelerine izin verme. İbadetlerine daha çok sarıl, Kur'an'la dost ol, Allah ile bağını güçlendir, salih insanlarla vakit geçir. Herkesin durumu, yaşadığı imtihan farklıdır.
Bu genel prensipler ışığında kendi durumunu vicdanınla, aklınla ve en önemlisi Rabbimizin rızasını gözeterek hikmetle, basiretle değerlendirmen gerekir. Şimdi hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi, bizleri sıla-i rahmi gözetenlerden, hakkıyla yerine getirenlerden, akrabalarına karşı merhametli ve adil davrananlardan eyle. Ancak bize, dinimize, imanımıza, ruh sağlığımıza zarar veren akrabaların şerrinden, onların fitnesinden, onların zulmünden de sen bizleri muhafaza eyle. Kalplerimize kin ve nefret yerine anlayış, merhamet, affedicilik ve hikmet ver. Zor durumda olan, akraba zulmüyle, akraba imtihanıyla boğuşan tüm kardeşlerimize yardım et. Onlara en güzel çıkış yollarını göster. Sabır ve metanet ihsan eyle. Bize hakkı hak olarak gösterip ona uymayı, batılı batıl olarak gösterip ondan sakınmayı nasip eyle. Kalplerimizi senin zikrinle, sevginle, muhabbetinle ve rızanla doldur. Bizi bir an bile nefsimizle baş başa bırakma. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu zor konuyu birlikte dertleştiğimiz, birlikte düşündüğümüz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum kıymetli kardeşlerim. Eğer bu sohbetimiz kalbinize dokunduysa, bir faydası olduysa, lütfen videomuzu beğenmeyi, yorumlarda kendi düşüncelerinizi, belki yaşadıklarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Belki sizin tecrübeleriniz başkalarına ışık tutar ve bu konunun daha çok aileye ulaşması, daha çok kalbe ferahlık vermesi için sevdiklerinizle paylaşın lütfen. Kanalımıza abone olarak da gelecek sohbetlerimizden haberdar olabilirsiniz. Rabbim hepimize hayırlı, huzurlu, rızasına uygun, anne baba duası almış güzel ömürler nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.